Tekrar deneme, ses kontrol, ses bir iki üç, tekrar deneme.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. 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 Kalk, kalkamaz. Kadınlar el kalkamaz. Kırmancı Hanım.
Müdürümüz, çok değerli e, Sütlüce mahallemizin değerli büyükleri ve çalışkan, girişimci ve üreten kadınlarımız.
Bizim işimiz öncelikle hizmet diyor. Hizmette de Sayın, Sayın Vekilimize ne zaman kapımızı çaldığımız zaman hiçbir zaman yok dememiştir. Kanalizasyonumuzdan tut, e, sıcak asfaltımızdan tut, içme suyu membasından tut. E, en son üst geçit şu anda da ayağı bereketli oldu. Üst geçitimiz de şu anda monte ediliyor. Yani ne demişsek e, kendisinde biz de vesile olduk. E, Yeşilyurt Belediyesi olarak da Baş, Mehmet Çınar Başkan'a çok teşekkür ediyorum. E, sulardan dolayı, ondan sonra sathi kaplamadan dolayı, kilit taşından dolayı her mahalleye.
Kadın Aile Hizmetleri Müdürlüğümüzün geçen hafta başlatmış olduğu Kadınlarımızı Dinliyoruz projesi gerçekten beni de heyecanlandırdı. Yani bugüne kadar yapılan toplantılarda e, burada beyler var, bize kızmasınlar. Hep e, işte erkekler dinleniyordu. Biz dedik ki bir de kadınlarımıza bir nasılsınız, sizin beklentiniz, sizin talebiniz nedir diye soralım. Bu e, bugün ikinci e, mahallemiz. Bunu inşallah seksen bir mahallemizde devam ettireceğiz.
Ben bu güzel, anlamlı organizasyonu tertip eden belediyemizin Aile ve Kadın Hizmetleri Müdürlüğü'nü tebrik ediyorum. Katılımlarıyla, iştirakleriyle hem bugün hem sürekli sahada önümüzü açan kıymetli ablamıza özellikle hasreten şahsım ve teşkilatım adına teşekkür ediyorum. Evet, ağabeylerimiz, amcalarımız burada ama bugün e, gün ve söz kadınların.
Yeşilyurt'ta herkese, her kesime yönelik hizmetler üretmeye gayret ediyoruz. iki bin yirmi iki yılını da Yeşilyurt'ta Kadın ve Aile Yılı olarak ilan ettik. Yıl başında Kadın ve Aile Müdürlüğümüzü kurmuştuk. İki ay kadar önce de yeni yerimize taşındık. Tamamen kadınlarımıza yönelik, aileye yönelik, aile hizmetlerine yönelik yeni bir merkez oluşturduk. Hem nikah işlemleri, hem aile danışma meclisi, hem de çeşitli böyle bilgilendirme, psikolojik, sosyal destek, aileyle ilgili faaliyetlerin, organizasyonların ön planda olduğu güzel bir mekan da Yeşilyurt'umuza kazandırdık. E, tabii Kadın ve Aile Müdürlüğümüz e, kuruluş aşamasında e, başka bir arkadaşımıza başlattırmıştık, kurdurmuştuk. E, yakın zamanda da e, Tuğba Hanım'ı görevlendirdik. E, belediyede de küçük bir değişimle e, artık biraz daha böyle e, sahalarda özellikle her daim dinlemiş olduğumuz e, beylerin yanında söz kadınların dedik, kadınlarımızı dinleyelim.
E, biz böyle format olarak bir selam verip e, ardından ayrılıyoruz. Ondan sonra da belediyede e, avukat arkadaşımız, e, belediyedeki diğer e, çalışan e, hanımefendiler de sizler de e, baş başa bırakıyoruz.
Ben Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar'a sadece Yeşilyurt'u fiziksel şartlarla iyileştirmeye yönelik çalışmalar yapmadığını, fiziksel çalışmalarla beraber o inşa edilen, imar edilen mekanların içini doldurmak için de hem manevi hem değerlerimiz açısından önemli konularla ilgili çok önemli bir sosyal belediyecilik anlayışını da inşa etmek için mücadele etmesinden dolayı canı gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum. Ellerine sağlık Mehmet Başkanım diyorum. Kadınlarımızla beraber, beraberce mekanlarımız için, mahallemiz için, ilçemiz için yapılması gerekenleri tek tek oturup birlikte çalışıp proje ve program üretiyorlar. Ben kendine canı gönülden teşekkür ediyorum. Malatya'da Sütlüce'deyiz. Yeşilyurt ilçemizde, mutlu insanların şehri Yeşilyurt'ta kadınlarımızla beraberiz. Evet, programımızın adı Söz Kadınlar'da. Esasında söz hep kadınlarda. Babalık rolü kadar eş rolü çok imar ediyorlar, inşa ediyorlar. Milletimiz, kıymetli başkanımın bir buçukta bir valimle randevusu var. Ona müsaade